Merhaba arkadaşlar. Bugün bir haber bir yorumda arkadaşlar. Yeni bir haberi yorumlayacağım. Arkadaşlar videoların kesintisiz izlenmesi çok önemli. Videoların ortasında ve son kısımlarında önemli nüans bilgiler paylaşılmaktadır. Bu durumun altını çizerek belirtiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar haberimizin başlığı Bitcoin madencilik zorluğu nasıl hesaplanır ve azaldığında ne olur? Hemen habere bir göz atalım arkadaşlar. Kripto para haber arkadaşlar. Bitcoin madencileri Çin hükümeti engellerinden dolayı zorluklarla mücadele ediyor. Bilindiği üzere arkadaşlar Çin hükümeti ülkede Bitcoin mining yapanları sınır dışı etti arkadaşlar. Bu gelişmelerden sonra arkadaşlar piyasada bir sarsıntı oluştu. Piyasada arkadaşlar genel manada altcoin'ler ve Bitcoin'de arkadaşlar genel manalı sert düşüşler yaşandı ve piyasa arkadaşlar dibi gördü diyebiliriz arkadaşlar bu gelişmenin sonucunda. Tekrar habere devam ediyoruz arkadaşlar. Hafta sonu boyunca Çin'deki kripto madenciliğine yönelik işlemlere engel gelmesinin ardından Bitcoin madencilik zorluğu %28 düşüş yaşadı. Belirttiğim durumdan dolayı arkadaşlar %28'lik bir düşüş yaşanıyor. Hafta sonu boyunca Bitcoin madencileri büyük bir beklenmedik düşüşün gerçekleştiğini gördüler. Zira kripto para blok zinciri cumartesi sabahı madencilik zorluğunun %28 oranında düştüğünü gördü ve bu Bitcoin tarihinde şimdiye kadar kaydedilen en büyük düşüştü. Yani arkadaşlar o belirttiğimiz olaydan sonra arkadaşlar burada da belirttiği üzere Bitcoin tarihinin en büyük dip arkadaşlar düşüşü geldi diyebiliriz. Yani bayağı oranda arkadaşlar Bitcoin değer kaybetti. Yaklaşık olarak burada da belirttiği üzere %28 oranında bir değer kaybı söz konusu arkadaşlar. Tabi Bitcoin'in bu değer kaybı altcoin'leri de olumsuz etkiledi ve genel piyasa tam anlamıyla arkadaşlar tepetaklak oldu ve rüzgar tersten esti diyebiliriz arkadaşlar. Tekrar habere dönüyoruz. Bitcoin ağındaki madencilik zorluğunun düşeceği, Çin'deki dijital para birimlerine yönelik baskıdan ve Bitcoin madenciliği için kullanılan büyük miktarda bilgi işlem gücünü devre dışı bıraktığı için tahmin edilmişti. Yaşanan düşüş bazılarının tahmin ettiğinden daha keskindi. Glassnode analistleri daha önce madencilik zorluğunun %25 düşeceğini tahmin etmişti. Şimdi arkadaşlar Glassnode dedikleri nedir arkadaşlar? Bir yatırım danışmanlık firmasıdır Glassnode arkadaşlar. Glassnode orada arkadaşlar çeşitli tabi yorumcular var arkadaşlar. Yorumcular piyasa değerlendirmeleri yapıyor. Tahminleri gerçekleştiriyor ve burada da belirttiği üzere arkadaşlar oradaki analistler belirtiyor. Yani burada %25'lik genel olarak madencilik zorluğu düşecek diyor arkadaşlar. Burada haberde de belirttiği üzere arkadaşlar. Ve tahminlerinde arkadaşlar yanılmıyorlar. Baktığımız zaman %28'lik düşüş bu tahminlerden sonrasında geliyor arkadaşlar diyebiliriz. Tekrar habere dönüyoruz arkadaşlar. Bitcoin madencilik zorluğu nasıl hesaplanır diyor. Haber ana başlığı olarak arkadaşlar bu kısımda. Bitcoin madencilik zorluğu kriptonun blockchain ağındaki bir sonraki blok işlemi için rekabet eden madencilerin sayısına bağlı olarak artacak veya düşecektir. Yani arz talep meselesi diyebiliriz arkadaşlar özetlersek.
Şekilde programlanıyor. Bu zorluğun yeniden değerlendirilmesi genellikle 2 haftada bir yapılıyor. Yani 2 haftada bir algoritmik yapay zeka sistemi tarafından arkadaşlar bu zorluk çeşitli arkadaşlar sistematik hesaplamalarla değerlendirilerek yapılandırma oluşuyor arkadaşlar diyebiliriz. Kripto madenciliği daha sonra blockchain üzerine eklenen işlemleri doğrulamak için karmaşık matematiksel denklemleri çözen bilgi işlem güçlerini kullanan madenciler tarafından çalışır. Dediğim gibi arkadaşlar burada belirtmiş olduğu nedir? Yapay zeka algoritmalarını kastediyor sistemin yani. Çıkarılan blokların karşılığında madenciler Bitcoin ile ödüllendirilir. Burada dediğim gibi arkadaşlar tabii yapay zeka algoritmik sistemin çözümlerinden Bitcoin kazanıyor insanlar. Burada onu belirtiyor. Rekabet eden çok fazla madenci olduğunda blokların çıkarılma hızı artar. Bu da blockchain'i tetikleyerek çözülmesini zorlaştırır. Yaklaşık her 10 dakikada bir tutarlı bir blok eklenmiş olur. Çin engellerinden dolayı daha az madenci çalıştığı için madencilik zorluğu her 10 blokta bir oranını korumak için daha basit hale gelecek şekilde programlanmıştır. Yani arkadaşlar sistem nedir? Sistem baktığımız zaman yine özetlersek kısaca arkadaşlar arz ve taleptir. Yani arz ve talep üzerine kurgulanan sistem arkadaşlar ne oluyor? Arz ve talebe göre arkadaşlar sistem üzerindeki çeşitli arkadaşlar matematiksel hesaplamaların çözümlenmesi sonucunda kişiler bu mining işlemi sonucu Bitcoin kazanmaktadır arkadaşlar diye özetleyebiliriz. En anlaşılırı bu şekildedir arkadaşlar. Bitcoin ağındaki madencilik zorluğundaki düşüşün etkileri neler diyor arkadaşlar. Bu kısım yine önemli. Nüans bölümü arkadaşlar. Madencilerin Bitcoin madenciliği sayesinde BTC elde etmeleri kolaylaşıyor. Kullanıcılar için madencilik zorluğundaki düşüşün en büyük faydalarından biri ise işlem ücretlerinde yaşanan düşüş. Yani Bitcoin kullanarak yapılan ödemelerin şu anda daha ucuz diyor arkadaşlar. Yani madencilik zorluğu düştükçe arkadaşlar ne oluyor? Bitcoin'de yapılan ödemelerde de bir düşüş oluyor. Tabi arkadaşlar haliyle oraya etki ediyor yani. Cumartesi sabahı yaşanan düşüşten dolayı BitTerrain'in kurucusu Charlie Morris, BTC kullanılan işlem ücretlerinin önceki gün 10 ABD dolarından 6 ABD dolarına düştüğünü vurguladı. Şimdi arkadaşlar BitTerrain'in kurucusu Charlie Morris arkadaşlar bilindiği üzere. Bu da bir danışmanlık firması diyebiliriz arkadaşlar. Yatırım tavsiyeleri ve genel olarak arkadaşlar yatırım danışmanlığı veren bir firma diyebiliriz arkadaşlar. Burada zaten kurucusu da vurgulamış. Ne demiş? 10 dolardan arkadaşlar 6 dolara düşmüş. Yani arkadaşlar etkiye tepki olmuş. Oluşan bu durum sonucunda arkadaşlar bu durum etkileniyor ve bir tepki oluşuyor arkadaşlar. 10 dolardan 6 dolara düşüyor diyebiliriz. Burada bir grafik söz konusu arkadaşlar. İşte ne diyor arkadaşlar? Haziran 21, Haziran 28 arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dalgalı grafik arkadaşlar aşağı doğru trend eğilimi sergileyerek arkadaşlar sert ve kavisli bir burada bir düşüş gerçekleştiriyor arkadaşlar. Grafikte de görüldüğü üzere.
Yani arkadaşlar şimdi özetleyecek olursak arkadaşlar, Bitcoin özellikle arkadaşlar tarihindeki çok büyük düşüşlerden birini yaşadı. Yaklaşık %28 oranında olan bir düşüş. Tabi arkadaşlar bu düşüşün sebebi neydi? Çin'deki arkadaşlar mining yapan insanların Çin hükümeti tarafından baskılanması ve Çin hükümeti tarafından sınır dışı edilerek başka ülkelere gönderilmesi. Oradaki Çin'deki mining, büyük mining arkadaşlar, büyük mining tesisleri vardı Çin'de. Gerçek manada çok büyük arkadaşlar. Dünyanın en büyük Bitcoin mining işlemleri yapanlar Çin'de bulunan yatırımcılardı. Ama ne oldu? Hepsi kapatıldı arkadaşlar. Bu durum ne oldu arkadaşlar? Bunların kapatılması piyasayı, yani Bitcoin'i olumsuz etkiledi ve akabinde arkadaşlar altcoin'leri ve kripto para piyasasını tam anlamıyla olumsuz etkiledi diyebiliriz arkadaşlar. Ne oldu? %28'lik bir Bitcoin düşüşü. Ne oldu? Bütün altcoin'ler bu Bitcoin dominansının sarsılmasından dolayı etkilenerek büyük bir dip, sert düşüş yaptı arkadaşlar. Ne oldu? Genel manada arkadaşlar piyasa sert bir düşüş yaşadı ve arkadaşlar stop loss koymayan arkadaşlar genel manada arkadaşlar yatırımlarını kaybedenler oldu ya da yatırımlarını kaybetmediler fakat arkadaşlar çok büyük arkadaşlar yatırımları sekteye uğradı diyebiliriz. Yani arkadaşlar rüzgar bahsettiğimiz gibi tersinden esti arkadaşlar. Kısaca özetlersek bir haber bir yorumda arkadaşlar, bir haberi daha yorumladık arkadaşlar. Detaylı haber analizidir, yatırım tavsiyesi değildir şeklinde altını çiziyorum arkadaşlar.